Evet arkadaşlar, burada Hüseyin abimizin suyunu bulduk. Hüseyin abinin 3 tane, iki tane sondaj vurdurmuş, 150 metre suyu çıkmamış. Şu araziyi de göster oğlum bak. Çiftliği var burada, büyük bir çiftliği. Bu üçüncü sondajı olacak. Buradan çıkarsa Allah utandırmasın. Burada da yüzümüz gülecek bak, göreceksiniz.
İnşallah çıkar ustam, sana da ömür boyu dua ederiz. Bu da bir hayırdır, tamam mı? Bu da yani biz üretim yaparak hayır yapıyoruz. Siz de böyle bize destek olarak bir hayır etmiş oluyorsunuz. Allah hayrını kabul etsin.
Amin.
Allah razı olsun. Elinize kolunuza sağlık. Teşekkür ederiz.
Hadi.
Hüseyin Doğan abimizin ölçümleri yapıldı doğru şekilde. Ölçümden sonra sondajı yapıldı. Çok şükür dalgıcını da çalıştırdık. Yaklaşık 1,5-2 saattir çalışıyor. Suda bir azalma yok. Gördüğünüz gibi. Daha önce buraya iki tane sondaj yapıldı. Su alamadık. Şimdi çok şükür suyu aldık. Dalgıcımız çalışıyor. İnegöl sondaj farkıyla.